Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videodan herkese selam. Videonun başında söylüyorum. Şu anda gördüğünüz bu sistem tamamen ücretsiz. Yani %100 ve sonuna kadar ücretsiz. Bakın deneme meneme değil, %100 ücretsiz. Hatta ayarlar bölümünü de size şöyle açıp gösterebilirim. Bu kadar tema seçimine kadar yapabileceğiniz, yazı boyutuna kadar seçebileceğiniz, yazı rengine kadar seçebileceğiniz, mobil görünüm için burada ayarlamalar yapabileceğiniz, sinyal türüne göre alarm oluşturabileceğiniz bu sistem kripto, hisse senedi, forex tüm piyasalarda kullanabileceğiniz tamamen ücretsiz bir sistem. Nasıl kullanacağınızı, nasıl grafiğinize ekleyeceğinizi, neler yapmanız gerektiğini videonun ilerleyen zamanlarında anlatacağım ama bu güzel emek içinde videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sistemi şu an direkt karşıma açtım. Ekstra hiçbir ayar yapmadım. Sizlerle beraber incelemesine başlayalım. Şimdi dostlar bu MACD ve EMA'nın birleşiminden oluşmuş olan bir indikatör, isminde de gördüğünüz gibi. Fakat bunu lütfen hafife almayın. Yani MACD, EMA işte biz de kullanıyoruz. Mesela bunu kesinlikle hafife almayın çünkü şu var. Burada bakın hacim artış